Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalımıza ve konu anlatım kanalımıza hoş geldiniz. Değerli hocalarım, girişte fark ettinizse konu anlatım kanalımızda dedim. Bu video hasebiyle buradan bu müjdeyi de vermiş olalım. Önümüzdeki hafta itibariyle konu anlatım videolarımızı çekmeye başlıyoruz. Öncelikle bu kararı niçin aldığımı ya da niçin aldığımızı belirterek başlayayım. Malumunuzdur, 2 gün önce Milli Eğitim Bakanlığı MEB EKYS 2026'nın kesinleşmiş konu dağılımını ne yaptı? Açıkladı. Biz daha önce buna yönelik bir video çekimi yapmıştık. Orada taslak şeye göre, taslak yönetmeliğe göre biz bilgilendirme yapmıştık. Dedik ki arkadaşlarımız, hocalarımız geç kalmasınlar. Bir an önce konu çalışmaya başlasınlar. Çünkü bu sınav bilginin yoğunlukta olduğu bir sınav. Ben şunu özellikle net söyleyebilirim. Bu yılda sınava girersem 5. yılım olacak. 4 yıl çok aktif bir şekilde bu süreçte çalıştım. Hemen hemen bütün kaynakları okudum, çalıştım, sorularını çözdüm ve ÖSYM'nin Türkiye'de yapmış olduğu sınavlardan bilgi yoğunluğunun en fazla olduğu 5 sınavdan biridir diyebilirim. Tabii bu sizi korkutmasın. Düzenli bir çalışma ile bu sınavda çok rahat bir şekilde 20, 75 ve üzeri bir not alınabilir. Yeter ki bir düzenli programınız olsun. Neye çalışacağınızı bilin, nereden çalışacağınızı bilin. Güzel bir sonuca ulaşırsınız. Dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı 2 gün önce ne yaptı? Kesinleşmiş konu dağılımını açıkladı ve bu konu dağılımı üzerinden birazdan slaytlarımız üzerinden bunları ayrıntılı bir şekilde yorumlayacağız, inceleyeceğiz. Özellikle Maarif modelin programa yoğun bir şekilde girmesi, konu dağılımına yoğun bir şekilde girmesi benim özellikle konu çekimi yapmamı bu süreçte hızlandırdı. Ben en azından bir ay sonra düşünüyordum ama özellikle Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programının ayrıntılı olması, yeni olması ve içeriye öğretmenlerimizin biraz yabancılık çekiyor olması bu konuya yönelmemize sebep oldu. Güzel sonuçlara sebebiyet verecektir. Öncelikle onu söyleyeyim. Maarif modelin konu anlatımını ben en az 10 tane video şeklinde yüklemeyi planlıyorum. İstifade etmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız EKYS Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı 2026 kesinleşmiş konu dağılımı videomuzu incelemeye başlıyoruz hocalar. Değerli hocalarım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu resmi açıklama doğrultusunda karşımıza şöyle bir 2026'ya ait sınav takvimi çıkıyor. Birinci bölüme baktığımızda şöyle 1, 2, 3 ve 4 diye numaralandırırsam böyle inceleyelim bölüm bölüm. Sınav tarihi. Değerli hocalarım, sınav tarihi daha önce açıklanmıştı. 15 Mart, 10 gün önce açıklanmıştı sınav tarihi. 15 Mart Pazar günü saat 10'da başlayacak bir sınavdan bahsediyoruz. Bu sınavımız da şu an itibariyle, yani şu an geldiğimiz noktada 3 aydan fazla bir süremiz bulunmaktadır. Bu süreyi güzel değerlendirirsek zaten bu sınava değerli hocalarım 6 ay çalışmak çok mantıklı bir süre değildir. Çünkü bilgi yoğunluğunun fazla olduğu bir sınavdan bahsediyorsak biz ne yapacağız? Burada son zamanlarda zihnin özellikle kısa bellekte kalacak bilgiler çok fazla. Ne yapacağız? Bu doğrultuda biz 3 ay ya da 4 ay ben bu sınav için ideal olduğunu düşünüyorum. Ben kendi adıma daha bu sabah sınava inkılap tarihiyle çalışmaya başladım diyebilirim. Tabii 4 yıl önceki bilgiler var ama bu bilgiler sürekli unutulmaya yüz tutuyor. Güncel tutmak gerekiyor. Sınavda değerli hocalarım, sınavın içeriğine böyle ilk defa girecek hocalarımızı bilgilendirme amacıyla şöyle bir bilgi geçebilirim. Sınavımız 80 sorudan oluşacak. Doğru yanlışı götürmeyen bir sınavdan bahsediyoruz. Her sorunun 1.25 puanla çarpıldığını belirteyim. Sınavda akademiye girebilmek için akademi geldi, onu da belirteyim ilk defa girecek hocalarım için. İlk yayınlandığım videoda EKYS 2026 taslağını incelerseniz sistemin nasıl olduğunu o videomuzdan bakabilirsiniz. Akademiye girebilmemiz için biz 60 puan alabilmemiz lazım. Bu da 48 tane doğru soruya denk gelmektedir. Doğru yanlışı götürmüyor dedik. Bu sınavın genel bilgisi değerli hocalarım. Sınava başvuru tarihlerine baktığımızda sınava başvuru tarihleri 29 Ocak ile 5 Şubat tarihleri arasında bu sınava ÖSYM üzerinden başvuru yapacağız. Bilginiz olsun hocalarım. Eğer bu sürelerde unutursak, ondan sonra başvuru yapamazsak bir günlüğüne geç başvuru günü dediğimiz 13 Şubat 2026 gününde bir günlüğüne geç başvuru için sistem açılacak. Tabi burada sınav için ödeyeceğimiz ücret ile normal tarihlerde ödeyeceğimiz ücret arasında maalesef %50'lik bir ücret farkı bulunmaktadır. Bunu da lütfen dikkate alalım. En azından orada ödeyeceğimiz para farkıyla biz iki tane ya da bir tane soru bankası alabiliriz. Bu da böyle bir tavsiye olarak bulunsun. Sonuçların açıklanma tarihine baktığımızda değerli hocalarım 15 Mart'ta gireceğimiz bu sınav yaklaşık olarak 24 gün sonra 9 Nisan 2026 Perşembe günü ne yapılacaktır? ÖSYM Gov.tr sitesi üzerinden açıklanacaktır. Oradan sonuçlarımıza ulaşmış olacağız. Bu sınav puanlarının geçerli tarihi değerli hocalarım sonuç açıklanma tarihi esas alınacaktır. Şu tarz durumlar olabiliyor. Önceki yıllarda oldu. Yanlış değilsem ya 2022'de ya 2021'de öyle bir durum oldu. İki tane soru mahkemelik oldu ve bunların puanlama sistemi değişti. Değiştiği için yaklaşık olarak 4 aylık bir puanın tekrar açıklama süreci oldu. Ve son açıklanan tarihten dolayı bir yıl puanlarını daha fazla kullanabilme durumu da meydana geldi. Buradaki esas alınan durum taslağa göre sınav puanının son açıklandığı tarih itibariyle taslağa göre 3 yıl puanımızın geçerli olacaktır. YouTube videolarının yorumlarında veya Telegram grubunda hocalarımız sorabiliyor. Karabulut hocam puanımızı kullanabilecek miyiz? Burada şunu söyleyelim. Mevcut taslakta ve geçen yılki şu an yürürlükte olan yönetmeliğe göre puanlarımızın kullanım süresi 3 yıl geçerliliğini korumaktadır. Bunu da buradan tekrardan belirtmiş olayım hocalarım. Değerli hocalarım, şöyle genel olarak bir konu dağılımı yaptım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2 gün önce yapmış olduğu açıklamaya göre, tabii açıklama şuydu. Bu sağ taraftaki kırmızı noktaları ben özellikle bize kolaylık sağlasın diye açacağım. Ama özel olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamış olduğu yüzdelik dilim değerli hocalarım bu şekil bir yüzdelik açıkladılar. Biz tabii önceki yıllardaki konu dağılımından yola çıkarak hocalarımıza kolaylık olsun, nelere çalışacağını görsünler diye böyle bir ayrıntı yaptık. Şimdi bölüm bölüm tek tek sizler için ayrıntılı inceleme yapalım. Değerli hocalarım, şimdi burada ilk bölümle başlıyoruz. Genel kültür diyor hocalarım. Genel kültür geçen sene değişmeyen aynı konu. Burada genel kültürde 5 tane alt konu başlığımız var. Tarih dediğimiz mevzu ne? Önce bunları açıklayalım. Bazı hocalarımız hocam tarih diyoruz da çok kapsamlı tarih. Bunları tek tek açıklayacağım. Tarih hocalarım ilk Türk devletlerinden başlıyoruz. İlk Türk devletlerinden başlıyoruz. Nereye kadar? Osmanlı'nın sonuna kadar hocalarım. İlk Türk devletlerinden Osmanlı'nın sonuna kadar, yani Cumhuriyet'e kadar hocalarım. Burada peki hocam ne soruluyor? Öyle bir konu alanı geniş ki 5 soru için değerli hocalarım burada önceki yıllardan yola çıkarak, yani son 6 yılda yapılan EKYS sınavından yola çıkarak şu yorumu net bir şekilde yapabiliriz. Burada özellikle ilk Türk devletleri, ondan sonra İslamiyet'ten sonraki Türk devletleri ta Osmanlı'nın sonuna kadar özellikle bakın net belirtiyorum hocalarım, kültür ve medeniyetten sorular geliyor. Bilginiz olsun, en azından neye çalışacağınızı bilin. Bir daraltma yapın ki bir sonuç alabilirsiniz hocalarım. Kültür, medeniyet kısmına çalışıyoruz. Coğrafya değerli hocalarım, buradaki coğrafyada aynı şekilde KPSS'deki coğrafyanın tamamı. Yani Türkiye coğrafyasından bahsediyoruz. Dünya coğrafyası bu noktada bizi ilgilendirmiyor. Türkiye eğitim tarihinden bir soru geliyor. Türkiye eğitim tarihi değerli hocalarım yine ilk Türk devletlerinden Cumhuriyet'in sonuna, hatta bizim mevcuttaki Türkiye devletinin sonunu da şu an geldiğimiz noktayı da kapsıyor. Burada özellikle eğitim alanından bir soru gelecek. Artık hangi devletin eğitim sisteminden gelecekse ona göre hazırlıklı olalım. Temel yurttaşlık ve vatandaşlık bilgisinden 3 soru geliyor değerli hocalarım. Bu da temel yurttaşlıkta, vatandaşlıktaki o temel kavramlar.
üzerinden sorular gelecek. Güncel ise değerli hocalarım 2 soru veya 3 soru gelebiliyor. Güncelde genellikle genel kültür olarak geliyor hocalarım. Geçen sene 2025 EKYS'e giren hocalarımız varsa bizi dinleyenler film sormuşlar değerli hocalarım. Bir Japon filminin kime ait olduğunu sormuştular. Ondan sonra bizim Türkiye'ye ait olan oyunlarımızı sorabiliyorlar. Milli parkları sorabiliyorlar. Bu yıl içerisinde vefat eden edebiyat dünyamızdan şahsiyetleri sorabiliyorlar. Ödüllü alanları sorabiliyorlar. Yani bu genel anlamda bir öğretmenin bilmesi gereken, bir vatandaşın bilmesi gereken güncel konular diyelim. Yüzdeliğimiz neydi hocalarım? %20, 16 tane soru bu bölümden gelmektedir değerli hocalarım. İnkılap tarihine gelirsek köklü yani değişimlerin büyük bir kısmı buradan da oldu hocalarım. İnkılap tarihi, bakın karşılaştırmalı tablomuz da gelecek. İnkılap tarihinden daha önce %10'luk bir dilim vardı. %10. Yani 8 soru. Bunu %50 artırdılar hocam. %50 bir artışa gittiler. İnkılap tarihinde artışa gidilmesi ben şahsen güzel buldum. Çünkü inkılap tarihinde tarih anlamda genel olarak bilmemiz gereken bir durum ve sorular çok güzel çözülebiliyor. Burayı düzelteceğim. Burası sizi korkutmasın. Hızlı bir şekilde tabloyu hazırlayıp paylaşmıştım. Hocalarımız merak ediyorlar. 2 gün önce hızlıca hazırlayıp paylaştık sayfamızda. İnkılap tarihi değerli hocalarım 1912 1. Balkan Savaşı ile başlıyor. Ne zamana kadar? Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatına kadar. Genellikle sorular buradan geliyor. 1938'e kadar değerli hocalarım İnkılap tarihinden 26 yıllık bir süreçten sorumluyuz. Sorular genelde ayrıntı gelebiliyor. Yani bazen biz soru paylaşıyoruz. Hocam diyor bunlar tarih alanda, sosyal bilgiler alanda sorulmuyor. Değerli hocalarım ilk sınavı yapan kurum ÖSYM. ÖSYM ortak olduğu için ikisinde de bunu sorabiliyor. Bunlara hazırlı olmak gerekiyor diyelim ve diğer kısma geçiyoruz. Evet, en büyük değişikliğin yapıldığı alan Maarif Model hocalarım. Türkiye Yüzyılı Maarif Model malumunuz 2024 yılında askıya çıktı ve 2024-2025 eğitim öğretim yılının başında 1. sınıflar, 5. sınıflar ve 9. sınıflar itibariyle uygulanmaya başlayan bir modelden bahsediyoruz. Bu modelde değerli hocalarım ortalıkta özet, notlar, ondan sonra videolar çok geziyor. Ama ben bakın özellikle size şunu tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Maarif Model'in kendi bulunduğum ilde program tanıtıcısıyım. Resmi olarak bakalım program tanıtıcısıyım. Şunu net söyleyeyim. Ortak metin değerli hocalarım. Ortak metin 156 sayfalık bir not. Geçen sene 112 sayfaydı. Bu yıl alan becerileri bazı alanlarda arttı ve 156 sayfaya çıkarıldı.
Sayfa sayısı sizi korkutmasın. 24 soru için oturup cümle cümle okumaya değecek bir programdan bahsediyoruz. Sonuçta biz eğitimin içindeyiz ve bunu bilmemiz lazım. Yani benim bakanlıktan anladığım şu: biz Maarif modeli oturtacağız. Bunun başka yolu yok ve sınavlar üzerinden bunu vermeye çalışıyorlar değerli hocalarım. 24 soru dediğim gibi azımsanacak bir sayı değil. 24 daha olsa barajı geçiyoruz. Yani konuyu anlayabilmemiz açısından sayı üzerinden söyleyeyim. Bakanlığın yayınladığı son güncel haliyle 156 sayfalık ortak metin bizim Maarif modelden sorumlu olacağımız yer. Sorular ilk defa sorulacağı için bakın buradan öyle zor sorular sorulabilir ki kalem bile oynatılamayacak sorular. Ama öyle sorular da vardır ki rahat öğrenilmesini istiyorsak rahat sorular olur. Şuradan ben şunu söyleyebilirim. Kesinlikle buradan sorulacak %50 soruların çok genel, Maarif modele böyle göz ucuyla bakmış herkesin yapabileceği sorular. %25'lik kısım modele biraz daha ayrıntılı bakmış, ben bu modeli öğrenmek istiyorum diye inceleyenlerin çözebileceği. %25'te sınav eleyici bir sınav, elemek için sorulacak sorular diyorum ve kesinlikle yapılmayacak sorular demiyorum. Bunun üstesinden geleceğiz. Önümüzdeki hafta Maarif model konu anlatımıyla inşallah biz de bu işe başlıyoruz. Her yerden dinleyin, her yerden okuyun ama Karabulut Hoca'dan da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin değerli hocalarım. Bununla ilgili daha bu açıklanmadan zaten kanalımızda 3 tane toplam 75 soruluk test çözümümüz var. Onlara da bakabilirsiniz. Gayet çıkabilecek mantıklı, güzel ve sorular üzerinden aslında modeli tanıtmayı amaçladığım testler kanalımdan Maarif model soru çözümlerine bakabilirsiniz hocalarım. Geliyoruz eğitim bilimlerine. Eğitim bilimlerinde de değerli hocalarım yine bir değişiklik oldu. %50 bir soru azaltmaya gidildi. Bakın inkılaptan %50 arttı. Mesela buradan %50 azaldı. Azaldığına ben şahsen çok sevindim. Çünkü biz EKYS'ye giren hocaların en fazla zorluk çektiği alanlardan biri eğitim bilimleri. Tabii bu eğitim bilimleri bizim KPSS'de çalışmış olduğumuz eğitim bilimleri değil. Orada çalıştığımız değerli hocalarım sadece burası. Bakın burası KPSS'de çalıştığımız alan ortak konusu. Buradan gelsin hocalarım en fazla 3 soru gelsin. Ama diğer alanlar ne yapıyor? Bizi duman edebiliyordu. Eğitim bilimlerinden 12 soru gelecek. Yüzdelik ağırlığımız %15'e denk geliyor. Eğitim yöneticilerinin ve eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temellerinden soru gelecek. Eğitim yöneticisinin yeterlilik alanlarından soru gelecek. Eğitimde insan kaynakları yönetiminden soru gelecek. Okul güvenliği, okul sağlığı ve kriz yönetiminden, bir de eğitim öğretim uygulamaları. Eğitim öğretim uygulamaları değerli hocalarım bakın rehberlik girer. Özel eğitim girer. Ölçme değerlendirme girer. Özellikle öğretim, yöntem, teknikleri, ÖYT dersi girer ve en fazla sorunun geldiği yerde direkt burası. Bilginiz olsun değerli hocalarım. Eğitim bilimlerine yönelik şu an kanalımda 10 taneden fazla çözümlü testimiz hazır. Hemen bunlara bakmaya başlayabilirsiniz hocalarım. Buradan özellikle soru çözümlerim devam edecek. Eğitim öğretim uygulamalarına da hem KPSS'de hem AGS'de faydalı olsun diye daha fazla test çözmeye çalışacağız. Diğer Şeyimize geçersek slaytımıza bakın, burada ne dedim? Maarif model değerli hocalarım kaç? %30, çok yüksek bir rakam, 24 soru. Bu sınava giren hocalarım bilir, bir soru ile atanan, bir soru ile yerleşemeyen hocalarımız var. O yüzden biz çok az önemsiyoruz. 24 soru böyle küçümsenecek bir soru değil. Türkiye Yüzyılı Maarif Model Ortak Metin 2025 hocalarım. Bakın en güncel halini buraya aldım. Direkt Google'dan yazarsanız önünüze çıkan ilk PDF'i indirebilirsiniz. Çıktı alabilirsiniz. Bakın ben geçen yıldan itibaren spiralli dosyada çıktı olarak yanımda bulunuyor. Çünkü programın dediğim gibi ilk tanıtıcılarından birisiyim. En ince ayrıntısına kadar programı bilmemiz gerekiyor. Değerli hocalarım, özellikle buradan bakmanızı tavsiye ederim. Daha sonra özet videolardan bakın, notlardan bakın. Çünkü ilk özetten başlarsanız olayın bütünlüğünü anlayamazsınız. Bu önerimi de lütfen dikkate alın. Geliyoruz konu dağılımının son kısmına değerli hocalarım. Konu dağılımının son kısmında mevzuat dediğimiz olay var. Mevzuatta değerli hocalarım tek bir değişiklik var. Önceki yıllara göre tek bir değişikliğimiz var. 75-28 sayılı öğretmenlik meslek kanunu değerli hocalarım. Bu ilk defa geldi, biliyorsunuz geçen yıl öğretmenlik meslek kanunu meclisten geçip resmileşti. Buradan bir veya iki soru bekliyoruz. İlk yıl, bu yıl buradan soru gelecek. Bakalım nasıl gelecektir. 222 sayılı İlköğretim Kanunu eski haliyle olduğu gibi yine devam. Buradan yaklaşık olarak 2 veya 3 soru bekliyoruz. 1739 MEB Temel Kanunu değerli hocalarım 1 veya 2 soru bekliyoruz. 657 Devlet Memurları Kanunu'ndan 2 veya 3 soru bekliyoruz. Dilekçe Kanunu her sene standarttır, 1 soru geliyor. Yargılanma Kanunu'ndan değerli hocalarım 1 veya genellikle 2 soru geliyor. Sendika ve Toplu Sözleşme Kanunu'ndan 1 veya 2 soru beklemekteyiz. 5018 Kamu Mali Denetim Kanunu öğretmen arkadaşlarımızın en çok sevdiği kanun diyeceğim. Burada ironi yapıyorum. Maalesef en ayrıntılı ama kafada en çok kalmayan konu, Allah'tan bir soru buradan tek geliyor. Bunda benim size tavsiyem sadece son 3 günde çalışın. Çünkü unutuluyor. Zihinde buna yer açmak için zihni yormaya bence gerek yok. Son 3 gün ben hep öyle yapıyorum. Bir soru geliyor. 4 sene girdim. 3'ünde doğru cevapladım. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bazen 2 soru geliyor ama genelde bir soru soruluyor. İl İdaresi Kanunu 1 veya 2 soru geliyor. 1 numaralı Cumhurbaşkanı kararnamesinden bir soru geliyor hocalarım. Anayasadan ise her sene 3 veya 4 tane standart ve genel soru, genellikle de yaptığımız sorular geliyor. Bu şekilde toplarsanız ÖMK'dan da 1 veya 2 soru, 16 soru ne olacaktır? Gelecektir. Yani birinden bir azalınca diğerinden bir artıyor. Ortalama 16 net anlamda soru geliyor hocalarım. Böyle bir konu dağılımı yapmış olalım. En azından neye çalışacağınızı bilin ve kesinlikle 16'da 16 yapabileceğiniz, full çekebileceğiniz en kesin başlık burasıdır. Çünkü bilgiyi bilirseniz yanlış yapma ihtimaliniz olmuyor hocam. Yorum yapacak bir durum yok. Bilgidir, kanundur, mevzuattır. Direkt cevaplıyorsunuz değerli hocalarım. Şimdi gelelim karşılaştırmalı son tablomuza.
Şimdi burada eski konu dağılımı demişiz hocalarım. Yani önceki 5 yıl konu dağılımı. Bu da bakanlığın yayınlamış olduğu 2 gün önceki son dağılıma göre. Genel kültürde herhangi bir değişiklik yok hocalarım. Aynı %20 16 soru, %20 16 soru. İnkılap tarihine bakıyoruz. Burada ne var hocalarım? %50 artı diyoruz buraya. %51 konu dağılımında artışa gidilmiş. İyi ki gidilmiş. Severiz inkılap tarihini. 8 sorudan 12 soruya çıkarılmış. O zaman ne yapıyoruz? Buraya hemen bir yıldız koyuyorum. Burayı önemsiyoruz. Bol bol soru çözeceğiz. Ben inkılap tarihinde yani prensip olarak test yüklemeyi düşünmüyordum ama soru sayısının artması inkılap tarihinde de kesinlikle soru çözeceğimiz anlamına geliyor. Ben inkılap tarihinden test yüklemelerine de başlayacağım. Bunu da buradan belirtmiş olalım değerli hocalarım. Hocalarımızın idareci adayları hocalarımızın yanındayız. Bilginiz olsun. Değerler eğitimi değerli hocalarım komple çıkarıldı. Ama burada şu yorumu yapayım. Değerler eğitimi ve etiği de belirteyim. Etiğin çıkmış olması %20'lik bir dilimden bahsediyoruz. 16 soru. Bunlardan soru gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Neden mi? Çünkü Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli erdem, değer, eylem çerçevesi üzerine kurulu. Burada etik de var, değerler eğitimi de var. 20 tane değerimiz var hocalarım. O yüzden Maarif modeldeki gelecek olan 24 sorudan en az, bakın net söylüyorum, en az 4 soru direkt değerler üzerinden gelecektir. En basitinden Maarif modelde bizden istenen öğrenci profiline baktığımızda 10 tane değer üzerinden gitmiyorum. Her değerde 5 tane alt değer bileşeni var. Topladığınızda 50 tane totalde değer var. 3 tane çatı değerimiz var. Yani bir sürü değer var. Yani burada kurtulamayız. Ve etikte de Maarif modelde zaten istediğimiz öğrenci profilinden birisi de değerlerine ve etiklerine bağlı öğrenci profili, yani erdemli bireyden bahsediyoruz. Bu da ne yapacaktır? Burada gelecektir ama konu başlığı olarak etik ve değer yok hocalarım, marifin içinde gelecek. Eğitim bilimleri %30-24 soru gelirken %51 neye gidildi? %51 azalmaya gidildi ve %15 12 soru buradan gelecektir. Mevzuatta tek bir değişiklik var arkadaşlar. 75-28 sayılı öğretmenlik meslek kanunu eklendi. Geriye kalan mevzuat konuları birebir aynı şekilde devam ediyor. Etik ve değerler tamamen çıkarıldı diyoruz. Konu dağılımı ile siz en azından muğlakta olan hocalarımıza yol göstermiş olalım dedik. Her daim Karabulut Hoca olarak yanınızdayım. Kanalımız ücretsiz bir şekilde içerik üretmeye hızlıca devam ediyor. Haftaya ne yapıyoruz? Konu anlatımı ile beraberiz. Bizi takip etmeye devam edin. Ben Karabulut Hoca olarak sizlere teşekkür eder. Kolaylıklar dilerim. İyi günler değerli hocalarım.